Ülkemizde ne kadar çok açık oturum, toplantı, panel düzenleniyor farkında mısınız? Örneğin kadın sorunlarıyla ilgili sürekli konuşuluyor. Ekleniyor, belirtiliyor, vurgulanıyor, üzerine konuşuluyor. Fakat ortada doğru düzgün bir icraat bulunmuyor. İşte bu yüzden biz de alternatif açık oturum düzenleyelim istedik. Açık oturumumuzun en önemli özelliği Feyzi Altun'un katılmadığı tek oturum olması.
Değerli konuklar, Kadını Güçlendirme Vakfı'nın düzenlediği açık oturuma hepiniz hoş geldiniz. İzninizle önce konuşmacılarımızı tanıtayım. İlk konuşmacımız Kadınla Dayanışma Derneği Başkanı Sayın Tülay Akın. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
İkinci konuşmacımız Otobüs Sapıkları ve El Ele Sarkıntıcılar Federasyonu Başkanı Sayın Hıdır Tektaş. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Efendim, oturumumuzun konusu kadınlara yönelik olarak gerçekleştirilen sarkıntıcılık faaliyetleri. Tartışmamız boyunca yanda görmüş olduğunuz ekranda gizli kamerayla tespit ettiğimiz görüntüleri izleyeceksiniz.
Ben buna karşıyım.
Neye kar... Ay, ne yapıyorum ben? Neye karşısınız efendim?
Böyle bardak gibi yan yana oturacak. Hanımefendi mütemadiyen orada bacak bacak üstüne atacak. Fakat bize bir faydası olmayacak. Endişe verici bir hadise.
Ne diyor bu adam?
Gönderdiğim çoraplar ayağına oldu mu? Ona bakacağız. Fakat göremiyoruz. Onu diyorum.
Evet, şimdi filmimizin ilk bölümünü izleyelim.
Hey büyük Allah'ım! Hey büyük Allah'ım! Şu güzelliğe, şu dış görünüşe, şu huy güzelliğine bak yavrum. Onların hepsi senin mülkün mü ha? Peşin mi aldın yoksa banka kredisiyle mi? İlah mısın yoksa nükleer silah mı? Başka sorum yok. Tanık sizin.
Terbiyesiz adam.
Evet, görüntüyü dondurduk. Şimdi bu bölüm hakkındaki görüşlerinizi alalım. Sonrasında izlemeye devam edeceğiz. Buyurun Tülay Hanım.
İğrenç! Aşağılık! Kepaze! Rezil ve prematüre görüntüleri izledik. Maalesef toplumumuz bir erkek toplumu özelliği taşıdığından dolayı bu filmde görmüş olduğumuz türden etobur ve kemirgen yaratıklar aramızda dolaşmaktadır. İdamını talep ediyorum.
İtiraz ediyorum. Hanımefendi meseleyi çarpıtıyor. Burada asıl mağdur olan sarkıntıcı sapık kardeşimdir. Çünkü kendisinin kadınla bir alakası yoktur. O Allah'la konuşuyor. Bakınız.
Bip.
Hey büyük Allah'ım!
Bip. Gördüğünüz gibi lafa hey büyük Allah'ım diye başlıyor. Allah'la konuşan bir Müslümana kadın hakaret ediyor. Terbiyesiz diyor. Allah'la kul arasına girilmez. Günahtır.
Peki bu iğrenç yaratık kadına kız hepsi senin mi diyor?
E ne var bunda efendim? Sorudur bu. Merak unsuru var. Belki kadın organ nakli yaptırmıştır. Bu zamanda kimin böbreği kimde belli mi, anladın mı?
İşte bunlar kadını kasap vitrininde bacağından çengele asılmış bir et bütünü bir yaratık olarak görüyorlar.
Bacaktan çengele. Enteresan bir fantezi.
Evet, şimdi de filmimizin ikinci bölümünü izleyelim.
Bip. Terbiyesiz adam.
Niye elektrik yaratıyorsun? Haybeye ceryan yapıyorsun? Kuranderde kalıyoruz. Üşütebiliriz.
Ne diyorsun sen be?
Bak, ne diyorum biliyor musun? Şimdi senle bizim eve geçeriz. Karnın aç mı?
Sana ne?
Eğer açsa ben çok güzel mercimek yaparım. Hem de fırında. Birlikte fırına verir yeriz diyorum. Sonra yan odaya geçer koltuğa otururuz. Sen şu koltuktaki şansa bak be! Bir koltukta iki karpuz.
Evet, bu bölüm hakkındaki görüşlerinizi alalım.
Bence bu ve benzeri adamları önce güzelce kurşuna dizip yirmi sekiz gün suyun altında beklettikten sonra bir kireç kuyusuna gömmeli ki mikroplar etrafa bulaşmasın.
Bir dakikaya bir dakika. İnsan hakları mevzu var. Burada sapık arkadaş kadına gayet medenice bir teklifte bulunuyor. Bakınız Avrupa'ya nazaran ne kadar gerideyiz. Avrupa'da Fordçular otobüslere ücretsiz binebiliyor. Bizde ise görevi başında yakalanan bir Fordçu fena halde tartaklanıyor. Bu zihniyetle A B'ye girmemiz mümkün değildir.
Sayın seyirciler, şimdi de filmimizin son bölümünü izliyoruz.
Bak hayvan herif. Hemen peşimi bırakmazsan polis çağıracağım.
Çağıralım tabii. Hatta eş, dost, yakın akraba alayını çağıralım yavrum.
Evet, görüntüyü burada da dondurduk. Çok önemli bir pozisyon çünkü. Gördüğünüz gibi adamın eli kadının yüzüne gidiyor ve temas ediyor. Şimdi isterseniz görüntüyü biraz başa saralım. Bip. Bip. Evet, şimdi de aynı pozisyonu bir de ağır çekimde izleyelim. Bakalım gerçekten penaltı var mı? Bip.
Çağıralım.
Çağıralım tabii. Hatta eş, dost, yakın akraba alayını çağıralım yavrum.
Bip. Bakalım sonunda neler oluyor. Bip.
Bunu sen istedin alçak herif. Terbiyesiz, ahlaksız, iğrenç insan. Nasıl bir insansın sen be?
Eşhedü.
Terbiyesiz herif.
İşte gerçek bir kadın. Geber, alçak! Gün gelecek bütün erkeklerin sonu işte böyle olacak.
Gitti. Koç gibi sapık şehit oldu. Ama o ölmedi. O bütün sapıkların kalbinde ebediyete kadar yaşayacak. Şimdi siz değerli konukları sapık kardeşim için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Ayağa kalkın haydi.
Sakın kalkmayın, öldürürüm!
Fakat saygı duruşundan önce ben yine sapık kardeşim için bu kadına bazı şeyler yapacağım. Kimse müdahale etmeye kalkmasın. Bu siyasi bir eylemdir. Gel oğlum buraya.